Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Repo oynayacağız. Repo şimdi arkadaşlar zaten belki biliyorsunuzdur ama bilmeyenler için size söyleyeyim. Repo'da böyle oyun canavarlardan kaçmaya çalışıyoruz. O sonra malzeme alıyoruz. O maz yani canavarlardan kaçarak burada olan malzemeleri arıyoruz. Sonra bunlarla da e, oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Şimdi biz oyunumuza başladık elhamdülillah. Şimdi ilk bunu alalım. Şimdi toplamamız gereken sekiz bin beş yüz kırk. Biz iki bin altı yüzü topladık. Orada şey bir, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıkmıştı. Ondan biraz bölmek zorunda kaldım. Şimdi şöyle devam edelim. Aşağı in, inmiyor. Niye? Aa, bunun özelliği zaten bu. Kaydırmak biraz zor bunda. Tamam oldu. Biz yapamamışız herhalde. Şu anda iyiyiz. Ya bu ne? Bu ne ki? Biraz pahalı bir şey. Ama yani alırız. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Gelmiyor. Niye? Çünkü bu var. Yo. Tamam. Şimdi bunu kaldıralım. Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakikalığına bir işim çıktı. Aa, yine arkadaşlar reklam.
Türkiye'deki adı.
Arkadaşlar reklam çıkmıştı da ondan dolayı sizi birkaç dakika bölmek zorunda kaldım. Tamam, devam edelim. Şimdi kaç tane topladık? sekiz bin yetmiş. Hayır. Aa, biri gitti. Hayır, eşyalarımı yapıyorlar. Hayır. Aa, hayır. Eşyalarım gidiyor. Neredesiniz? Yok. Şimdi bütün eşyaları.
Nerede? Tutamıyorum. Çok hızlı. Oğlum şimdi bana vuruyor. Sen gel ya. Kaç T L bırakmışlar? Vay be. sekiz sekiz yüz bir T L. Çok büyük bir para ya. Ciddiyim, çok büyük bir para sanki. Kaç T L zarardayız biz şimdi? Lan. Bu biraz kötü oldu ya. Ama biz pes etmeyeceğiz. Devam edeceğiz. Biraz moralimizi bozmuş olabilir. Hem de biraz bile değil, bayağı. Yani, yani şu anda onlar olmasa şu anda oyunu belki bitirmiş bile olabilirdik. Ama maalesef yani geldiler bütün eşyaları. Reklam arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar reklam çıkmıştı da. Biz devam edelim. Bunun içinde de bir şey var mı ki? Ben beklerim bunun içinde de bir şey olmaz. İçinde bir şey yok sanki. Yok. Bakalım. Şöyle devam edelim. Oralarda bir şey gördüm. Kola şişesi ne? Burada mı alabiliyoruz? İlaç bu. Şu anda beş binlerdeyiz. altı binlerdeyiz. Hadi yedi binlerde de olalım. Aha yedi binlerdeyiz. Şu anda gayet güzel gidiyoruz. Şimdi bakalım. Bir de şu odaya bakalım.
Buralarda çok şey göremedik. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hiçbir şey bulamıyoruz. Reklam arkadaşlar. Reklam. Arkadaşlar reklam oldu da reklamı Arkadaşlar reklam olmuştu. Reklama bir türlü geçemiyordum. Oldu. Bakalım. sekiz tamam oldu. Şimdi gidelim. Bu tur iyi ilerledi sayılır. Hiçbir şey yapmadık. Şimdi gidişimiz iyiydi. Dönüşümüz de kötü olmaz. Biz nereden gitmiştik? Biz şuradan he. Biz buradaydı değil mi? Evet herhalde. Evet doğru yerdeyiz. Bir dakika. Koş. Şimdi buraya canavarlar toplanacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan canavarları zaten göremiyoruz da doğru yerdeyiz şu anda. Sonra gideceğiz şuradaki şey. Hayır. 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 Bunları gözükmeyiz inşallah. Hareketsiz kalmamız lazım. Gördüler. Hayır. Biri gitti. Hayır. Aldım. Bu da gitti. Hayır reklam. Evet çıktı da beklemiyor. Evet arkadaşlar reklam çıkmıştı. Bu da gitti. Canımı elli yaptılar. Şu anda pek bir şey gözükmüyor. O şey ne lan? Aa, canavar orada. Gördüğünüz gibi orada.
Şimdi bu canavar burada durdu. Biz ne yapacağız? Ha, gidiyor. Git git. Gidiyor. Gitti. Geliyor. Evet, geliyor. Gidiyor. Geliyor. Bir geliyor bir gidiyor, böyle olmaz ki. E gideceksin, birkaç dakika sonra geleceksin ya da geleceksin, birkaç dakika kalıp gideceksin. Ha, gidiyor. Yeni mi geliyor? Hayır, bu sefer bunu sev bu sefer cüceler gene. Bu vay be, bu oyun çok değişmiş. Eskiden daha iyiydi. Şimdi canavar orada, görüyorum gölgesini. Şurada, şöyle. Bakın şöyle, şurada şu gözükmüyor şöyle. Orada biraz şöyle kayıyor. Bu gelemiyor herhalde buraya. Bence gelir de. Reklam. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Devamı part ikide. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.